Arkadaşlar, bugün Skibidi Toilet yetmişinci bölüm part bir ile ilgili teorilerimi yapacağım ve izleyeceğim. Hemen başlayalım. Burada gördüğünüz gibi bombayı attılar. Böyle kafalarını mavi bir ateşle yaktılar. Oo, bu ne ya? Bu bir tane large kameraman. Elindeki lazer atan bir tane silah. Ama bayağı güzel bir şey. Böyle gördüğünüz gibi herkesi teker teker ölüyor. Bir şey oldu. Ona bir şey fırlattılar. Böyle bir tane tuvalet var. Bir şey yapmış. Baksanıza şunun yüzüne. Oo, upgrade Titan kameraman geldi. Bakın arkadan görüntüsü de böyle. Titan'ın görüntüsü falan. Oo, bu upgrade Titan kameraman ne ya? Ama ikinci upgrade'ini almış Titan. Ben bunu Cinema Man diyorum. T V Man değil bu. Bence. Çünkü daha farklı bir şey olmuş. Ben buna Upgrade Titan Cinema Man diyorum. Oo, bunu bir kere şöyle yapmışlardı Titan kameramanla. Ne oluyor? Oo. Ele geçirilmiş gibi durmuyor mu ya? Olmayan koluna şey taktı işte o da. Oo. Sıkıntı. Ama burada üç tane Titan birden varsa hiçbir şey. Aa, kral koltuğuna oturdu bildiğin. Sigma yüzü yapıyor. <laughs> Ya sen kendini çok mu bir şey zannediyorsun? D J Tuvalet. Bu ne ya? Tuvaletler birbirini öldürdü de. Ya bu zaten basit. Ne yapıyor lan bu? Oha. Oha. Titanların sonu geldi mi ya? Bom. Kadınlar. Kadın birliği. Oo, bunlar içeri girmiş. Bunu biliyorum. İçeri girmişti bunlar. DaFuq Boom'un kanalına gidip izleyebilirsiniz. De ne oldu ki? Kameramanlar ışığını açtı. Oha. Evet, teoriye başlıyorum. Burada bunlar içeri bomba atıyor, tamam mı? Orada çünkü bir sürü tuvalet var. Bu gördüğünüz ateş böyle, hatırlarsanız bir tane o eskiden bir tane bölümde biz Titan kameraman, Upgrade Titan kameramanın gözünden görüyorduk. O göğsünden böyle bir tane ateş atıyorduk. Kameramanlar da bunu silah olarak yapmış. Burada böyle kesiyorlar. Ondan biraz sonra da yeni bir tane kameraman görüyoruz. Kameraman silah. Böyle bir tane kameramanımız var. Böyle çok güçlü bir şey. Bakın her yeri yaktı. Burada bomba atan bu. Bu da böyle kalkanlı tuvalet. Yeni bir tane tuvalet türü. Böyle. Evet. Titan geldiğinde de burada yine bir tane kalkanlı tuvalet öyle bir şey yapıyor. Bu boss tuvaletin gördüğünüz gibi boss tuvalete benziyor. Sadece farklı bir tane adam. Ve işte bu. Bunun bu ortasında ne var?
Bakın burada yaptıkları şey aynı şekilde şu bölümde. Evet, bu da gördüğünüz gibi burada bunu kameramana yapıyor. Eski bölüm bu. Kameraman burada güçleniyor. Sonra burada ben de istiyorum diyor. Ama bunlar hayır diyor ama gelecekteki bölümde veriyor. Evet, yine aynı yer. Böyle. Ama bunun silahına da bir şey oluyor. Yani buna daha güçlü bir şey verdi bu. Eminim. Bakın böyle taramalıya. Bakın şimdi size bir şey göstereceğim. Heh, bakın burada o kolu aldı. Yani o zehir atan şeyi aldı, koluna taktı. Çünkü onun kolu yoktu. Kopmuştu eski bölümde. Bakın bu bunun göğsünden attığı ışık. Bir dakika, bir daha at. Bu ışığı görüyorsunuz ya. Bu ışık biraz önce gördüğünüz gibi o silahından lazer atan kameramanın aynısı. Yani belki de bizi çeken Speakerman de olabilir. Ya da kameramanlar yani Speakerman'lerden daha güçsüz olabilir. Onlardan bir şey çalmış da olabilir. Bakın burada kral koltuğuna oturuyor. Diyor ki ben kralım. Yani burada egolu. Bakın burada Sigma yüzü yapıyor. Yine buraya geliyoruz. Burada gördüğünüz gibi D J şey var. D J bir tane tuvalet. Ama bunu bu arkadan gelen şahıs öldürüyor. Neden? Çünkü bu kötü bir şey. Büyük ihtimalle. O boss tuvaleti o bilim insanına uymuyor. Dede var ya bir tane. Science Toilet. Bakın burada Titanların sonunu getirecek bir şey yapıyor. İyi bakın. Bakın şunun şu kafasının altında bir şey var. Oraya, oraya iyi bakın. Bakın şimdi azıcık gözüküyor, o lazerlere bakın. O gücünü oradan alıyor işte. Yani gelecekteki bölümde onu sökebilirler. Böyle bir şey olabilir. Burada da onun kılıcını söküyor, ona atıyor.
Kaçarken de çok hızlı bir şey. Büyük ihtimalle o glitch'e çok benziyor. Glitch gibi bir şey. Burada kızgın surat yapıyor. Evet, bu woman kısmını bir kere böyle bir bölümden hatırlarsanız. Ve son olarak da şurada bir şey olması lazım. Heh. Buraya iyi bakın. Bir öncekinde Michael Jackson'a benzeyen şöyle bir tane. Evet, burada görüyorsunuz bu Michael Jackson'a benzeyen tuvaleti. Ve bu eski bölüm. Ve onların üstünde bir şey var. Bu yani bu Michael Jackson tuvalet zaten büyük ihtimalle o Science'dan daha güçlü olabilir. Science'ın o eşyaları da ona versek. Yani buna upgrade atmış olabilirler. Ya da Science tuvalet var ya. Yani bilim adamı tuvalet. Ona da şey yapmış olabilirler. Bunun gücünü ona vermiş olabilirler. Bunda da sanki bir mafya tuvalet tipi var. Ya da şöyle bir şey de olmuş olabilir. Şu yeni gelen Upgrade Titan Sinema var ya benim deyişimle. Belki onun kılıcını Science tuvalete verip, yani bilim adamı tuvalete verip onu daha güçlü bir şey yapmış olabilirler. Ama üstlerindeki biraz önce titanları yok etmeye çalışan, burada bu gördüğünüz tuvalet oraya gitmiş de olabilir. Çünkü bu şöyle hızlıcana bir yere gidiyordu. Bakın bir dakika. Bakın onların karargahına gidip yani öyle bir şey de yapmış olabilir. Bunlar da şu an gördüğünüz gibi şeylerin karargahında. Nedir ismi? Tuvaletlerin karargahında. Yukarıdaki şey ağır bir şey olması lazım. Öyle düşünüyorum. Videoya like atmayı, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Bu videoyu ben toplam bir, bir buçuk saatte falan çektim. Lütfen abone olup like atıp yorumları açıp bildirimleri de yorum atıp bildirimleri de açmayı unutmayın. Tekrar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ama ilk önce Evet, eğer benden çok isterseniz yeni, yeniden Toilet Tower Defense videosu çekebilirim. Çok güzel karakterler aldım. Videoya like atmayı, abone olmayı, yorum yapmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Tekrar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Görüşürüz.